Merhaba. Ee, bugün sizlerle cebirde bir karşı örnek üzerine konuşmak istiyorum. <clears throat> Ben Mehmet. Şimdi e, üç tane cisimimiz olsun. K bir, pardon. K bir, K ikinin içerisinde olsun. Ama eşit olmasın K iki. K iki de K üçün içinde olsun. Ama eşit olmasın K üçe. Şimdi birbirinin içerisine geçmiş üç tane cisim var. Birbirlerinin ne eşit değiller. Hatta birbirlerine izomorf da değiller. Yani K bir K ikiden gerçekten farklı ve K iki de K üçten gerçekten farklı. Şimdi size şaşırtıcı gelecek bir şey söyleyeceğim. Ben K bir, K iki ve K üçü öyle seçebilirim ki K birin K üçe izomorf olması, eş yapısal olması mümkün. Böyle bir örnek şimdi vereceğim size. Yani burada biri diğerinin altında ve ona izomorf değilse o kadar onlar hakikaten küçükmüş gibi geliyor. Ee, ve K iki K üçten de hakikaten küçükmüş gibi geliyor ve birbirlerine izomorf değiller. Demek ki gerçekten küçük. Yani öyle bir e, sonsuz kümelerde biliyorsunuz e, şey mümkün. Mesela sayma sayıları doğal sayıların bir has alt kümesi ama e, aynı sayıda elemana sahipler. Kardinaliteleri aynı. Bu mümkün. Ama ben burada diyorum ki aynı sayıda elemana e, yani bir, bir, birinden diğerine bir küme eşleşmesi yapabiliyoruz. Burada K birden K ikiye bir küme, bir e, cisim eşleşmesi, bir cisim eş yapısallığı oluşturamıyoruz. K ikiden K üçe de oluşturamıyoruz. Ancak K birden K üçe bir eş yapısallık mümkün. Ne yapacağım peki? Burada üç cisim. İlk başta aldığım cisim C. Karmaşık sayılar. Ee, cebirsel kapalı bir cisim. Şimdi buna bunun içerisinde e, olduğu ama eşit olmadığı ya da izomorf da olmadığı karmaşık katsayılı kesirli polinom, yani kesirli e, fonksiyonlar. Ne demek istiyorum? Yani e, bunun elemanları P ve Q birer polinomsa Katsayıları C'de olan polinomlar, katsayıları e, karmaşık sayılar olan birer polinomsa bunların o kesirleri, yani burada e, t kare artı bir de bunun içerisinde. T bölü e, t küp eksi bir de bunun içerisinde. Böyle böyle şeyler bunun içerisinde. Polinomlar da içerisinde. Ya da şey e, t küp eksi bir de içerisinde. Şöyle bir örnek daha vereyim. E, t eksi i bölü üç t artı kök iki i. Bir de şuraya bir t kare ekleyelim. Ne bileyim. Bunlar da bunun içerisinde. Polinom bölü polinom. Katsayıların e, karmaşık sayılardan olması. Şimdi bu buna bu bunun içerisinde olduğu belli. Yani karmaşık sayılar e, tabii ki de e, bir dereceli polinom P ve e, Q'yu da bir alırsak bunun içerisinde yer alıyorlar. Yalnız C T ile C, yani C'nin üzerindeki kesirli fonksiyonlar ile e, karmaşık sayılar eş yapısal değil. Nereden biliyorum bunu? E, basit şey. Biri cebirsel kapalı, diğeri değil. Yani C cebirsel kapalı. Ne demek bu? Yani e, katsayıları karmaşık sayılardan olan her polinomun kökü var. Kökü, kökleri, hatta bütün kökleri e, C'de. Yani bir kökü olsa da yeterdi gerçi de. Neyse. Ama e, C T için böyle bir durum söz konusu değil. Mesela e, C T katsayılı x değişken olarak alalım. E, x kare eksi t polinomu. Allah Allah. Niye yazamıyorum? Bir saniye. C, T, C T'ler katsayıyı alıyorum. Bunun üzerine x değişkeninden bir polinom yazıyorum. Polinomunun e, kökü yok. Yani kökü C T'de yok.
Ödev. Size ödev. Yani şöyle söyleyeyim. E, karekök t olması gerekirdi. Ya da artı eksi karekök t olması lazımdı. Ki bunu da e, t, yani bu C T içerisinde böyle bir şeyi gösteremiyoruz. Bunu e, t üzerinden dereceyi düşünerek gösterebilirsiniz. Peki, tamam, neymiş yani? C, C T'nin gerçekten içinde ve birbirlerine izomorf değiller. E, böyle bir eş yapısallık yok. C T'nin bunun, bunun da bu neden böyle dedik? Çünkü e, biri cebirsel kapalı, C cebirsel kapalı, C T ise cebirsel kapalı değil. Ben C T'nin karmaşık sayılar üzerindeki e, kesirli fonksiyonların ben e, karmaşık sayılar üzerindeki kesirli fonksiyonların cebirsel kapanışını alırsam o zaman bunlar da izomorf olmaz. Yani C ile C T de C T'nin pardon C T'nin e, cebirsel kapanışıyla karmaşık sayılar üzerindeki kesirli fonksiyonlar da birbirine izomorf değil. Güzel. üç ardışık iç içe geçmiş cismimizi oluşturduk. Şimdi benim iddiam şu ki karmaşık sayılar ve karmaşık sayılara bir e, aşkın değişken ekliyoruz. T ve o ekledikten sonra da onun cismini oluşturuyoruz. O cismi cebirsel olarak kapatıyoruz. Bunu elde ediyoruz. Başla son birbirleriyle e, eş yapısal. Bu da şundan kaynaklanıyor. Yani bu bir teorem. Ee, karmaşık e, nasıl desem sonsuz e, sayılamaz sonsuzlukta e, karakteristiği sıfır olan, yani şunu demek istiyorum, karakteristiği sıfır olan derken e, cisimde bir artı bir artı bir artı bir vesaire gidiyorsunuz. E, bir yerde durdunuz. E, eşittir sıfır mümkün değil. Sayılamaz sonsuzlukta karakteristiği sıfır olan e, ve cebirsel kapalı Tek bir cisim vardır. Yani tek bir cisim vardır derken tabii İngilizcesi up to isomorphism, eş yapısaldır. İki böyle iki cisim eş yapısaldır. Bu teorem. Buna belki başka bir zaman değinirim. E bu doğruysa e, C'de C T'nin e, yani buna bir e, bir tane e, aşkın eleman eklemek de sonra o aşkın eleman ekledikten sonra bunun cebirsel kapanışını almak da aynı eleman sayısına sahipler. Bu da belki düşünün diyeyim buraya da. Evet, o kadar. Böylelikle demek ki bir şöyle bir cebirsel e, bir cisim eşleşmesi var. Bir cisim eş yapısal göndermesi var. Ne oldu? Elimde bir cisim vardı. Karmaşık sayılar. Onun içinde olduğu ve ona eş yapısal olmayan başka bir cisim buldum. Sonra onun da içinde olduğu ve ona da eş yapısal olmayan başka bir cisim buldum. Öyle ki baştaki ve sondaki cisimler birbirleriyle eş yapısal. Bugün sizinle paylaşmak istediğim bu kadardı. Çok teşekkür ederim. İyi günler.